Ama ben zincir atmıyorum. Bu işte erneğin olması sıkıntı yok. Kar yumuşak kar.
Kardeşim Allah razı olsun, sağ olasın.
Abi birinci sınıf bu karşı, bu sınıf. Oraya da. Adam. Bunlar da bunlar neyle? Ben de bunlar kazı başa. Ana bak ha.
Dur dur hala daha. Nasıl? Bir telefon.
Onlardan var biz
Sen aldın mı?
Abi çıkabiliyorlar. Hepsini aldım.
Tamam gel Muzaffer'i.
Hepsini al, hepsini alan öğrencileri çıkartabiliriz abi.
Kimde var? Sen aldın mı her şeyini? Her şeyini aldın mı sen? Her şeyini aldın. Bunlardan da aldın değil mi?
Tamam. O hepsini onlardan
Her şeyini tamamladılar.
Tamam. Tamam.
Tamam. Sen aldın her şeyini. Sen de
Bizim için bu etkinliğin çok büyük bir önemi var. Kulübümüzü yeni kurduk. Hemen dernek üyeliğimizi yetiştirmeye çalıştık ve bir hafta önce, 4 gün önce kulüp üyeliğimizi aldık ve bu etkinliğimize katıldık. O yüzden bizim için bunun manevi çok büyük özelliği var. Çünkü ilk etkinliğimiz, ilk heyecanımız. Burada çok değişik insanlarla tanıştık. Deneyimli, bizim tabii ki yeni bir ekip olduğumuz için deneyime, tecrübeye ihtiyacımız var. Bunları burada insanlarla paylaşıyoruz. Okuldaki heyecanı görünce apayrı bir duygu. Bunu anlatamam. Herkesin gelip bunları yaşaması lazım. Çok güzel bir duyguydu. Bunları bu etkinliği yapan Sarıkamış Kaymakamına, her türlü emeğe geçen Offroad Kulübü arkadaşlarıma hepsine teşekkür ediyorum.
Aynı zamanda macera da yaşadığınız yarışlar öncesi.
Evet, o da çok güzel oldu. Yani Yarışlar tabii ki bu işin daha da bir güzelliği. Artık onları 2 gün sonra yaşayacağız. Bugün şu güzel anı sonuna kadar bir sürdürelim. Çocukların buradaki hediye alırken heyecanı, ağlayışları, çırpınışları bize daha da bir mutluluk veriyor. Vallahi hayat bu diyorum. Herkesin de yaşamasını tavsiye ediyorum.
Bunlardan takalım mı sana? Bugün abilerin sana ne getirdiler?
Sen kaçıncı Aldın mı?
Ne verdiler sana?
Tamam. Ahmet
Çanta.
Çanta, başka?
Çorap, çorap.
Çorap, bak atkı verdiler.
Kaymakam abi geldi. İlçeden geldiler. Sarıkamış'tan.
Sarıkamış'tan. Peki buradaki abilerin kim? Onları biliyor musun?
Hayır.
Bunlar kim biliyor musun? Türkiye'nin dört bir tarafından gönüllü off-road ekipleri.
Evet.
Size bu hafta bir etkinlik düzenlediler. Sarıkamış'la ilgili. Size ihtiyaç sahiplerine böyle hediyeler getirdiler. Neler getirdiler size?
Teşekkür ederiz. Atkı, şapka, eldiven, aşırtmen. Daha her şey teşekkür ederiz. Mutluluk duyarız.
Mutluluk duydun. Karnen nasıl?
Karnem valla.
Yani İyi gibi.
İyi.
Evet, iyi.
Mükemmel.
Ne söyleyeceksin peki? Ne mesajların var senin?
Teşekkür ederiz.
Gelecekle ilgili neler düşünüyorsun?
Büyüdüğümde ben öğretmen olmak istiyorum.
Öğretmen olmak istiyorsun.
Çocuklara ders öğretmek istiyorum. Kaymakamın kızları, kaymakamın kızları, çoktur bize nazları, çoktur bize nazları. İnşallah bize gelirler, inşallah bize gelirler. Şu Sivas'ın kızları, şu Sivas'ın kızları. Merdivenden aşağı, merdivenden yukarı, iki de bacı yan yana, iki de bacı yan yana.
Bugün teşekkür aldığım için mutluyum. Bir de yardımlar için hocam. Herkesin bir ihtiyacı vardı, bu karşıladı.
Yani ayakkabı verdiler, ondan sonra çanta verdiler, bot verdiler. Ondan sonra aşörtmen falan verdiler yani öyle.
Mutlusunuz.
Evet.
Ben de bugün için mutluyum. Teşekkür ederim herkese, emeği geçen herkese. Bu kadar.
Anne nasıl peki?
<laughs> İyi. Orta. Her şey için teşekkür ederiz.
Karne nasıl?
Karne idare eder yani. <laughs> İdare eder. Adım Dilan Yıldız.
Ne söyleyeceksin
Biz de her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Karne nasıl peki?
İyi.
İyi, gayet güzel. Biz bugün Türkiye'nin dört bir tarafından gelen offroadçular olarak Kars Sarıkamış'ta Bilenci Köyü'ne sevgili karne alan arkadaşlarımıza onların bu mutlu gününde biraz mutluluk katmak istedik. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. İnşallah böyle organizasyonlar daha fazlalaşarak ve bu taraflara daha çok ağırlık vererek herkese ulaşmaya çalışırsak çok seviniriz.